Fiyatına Göre kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan hazır sistem videolarıyla karşınızdayım. Fiyatlara, parçalara ve performansa bakıp içlerinden en iyilerini seçeceğiz. Videoya başlamadan önce aşağıdaki butondan abone olursanız çok daha iyi, çok daha fazla videolar gelmeye başlayacak. Bu videolardan anında haberdar olmanız için abone olmanız gerekiyor ve bildirimleri açmanız gerekiyor. Bildiğiniz üzere fiyatlar sürekli değişiyor. Ben videoyu paylaştığım anda haberiniz olsun ki indirimlerden yararlanın. Şimdi fiyatlarını sıraladığım bilgisayarları eleyeceğim teker teker. İlk bilgisayarımdan başlıyorum. İlk bilgisayarım Ryzen beş üç bin altı yüz R X beş yüz seksen. Kabataslak eleme yapacağım. on iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Herhangi bir özellik söylemeyeceğim. Nasıl olduğu ile alakalı herhangi bir şey söylemeyeceğim. Şu anda şu kalabalığı yıkmamız gerekiyor ilk başta. İkinci bilgisayar on yedi bin lira. R X altı bin altı yüz var. Şimdi elemelik bir durum yok fiyat farkından dolayı. Hemen yanına geçtim. on yedi bin yüz yirmi sekiz liraya bir bilgisayarımız var. İçerisinde G T X bin altı yüz elli var. Bu elenebilir. Onun yanında üç bin elli var. Onun yanında da altı bin altı yüz X T var. İşlemcilere bakıyorum. İşlemciler birbirlerine çok yakın. G T X bin altı yüz elliyi eledim. Ryzen beş beş bin beş yüz, Ryzen beş üç bin altı yüz, R T X üç bin elli ile R X altı bin altı yüz mevcut. Onun yanında altı bin altı yüz X T var. Tabi ekran kartı bazlı baktığımızda altı bin altı yüz X T'yi on sekiz bin liraya almak daha mantıklı. Onun yanında altı bin altı yüz elli X T var. Ryzen beş beş bin beş yüz işlemci var. Kesinlikle bu bilgisayar alınmalı. Diğer üç bilgisayarı eleyeceğim. Gitti gitti. Bu şekilde kaldı. R X beş yüz seksenliyi elemiyorum çünkü fiyat olarak bayağı uygun. Arada fiyat farkı var. Sonraki bilgisayarda R X altı bin altı yüz Ryzen beş beş bin beş yüz var. Bunu da eleyeceğim. on iki bin yüz F R X altı bin altı yüz elli X T var. Yanındakine bakacağım. Yanında dört bin altmış var. Ele. A R C A beş yüz seksen var ama işlemcimiz on ikinci nesil. Burada Ryzen beş beş bin beş yüz kullanılmış dört bin altmışla beraber. A R C A beş yüz seksene bakacağız. Şu an kalsın. dört bin altmış ekran kartı beş bin beş yüz aynı olduğu için eledim. dört bin altmış üç bin altı yüz işlemci eledim. dört bin altmış Ryzen beş beş bin beş yüz eledim. on iki bin dört yüz F R X altı bin altı yüz elli X T. Yanında yine Ryzen beş beş bin beş yüz dört bin altmış eledim. beş bin altı yüz dört bin altmış Ti var. Bunlar kalsın. Yine dört bin altmış var. dört bin altmış Ti beş bin beş yüz var. Bu yirmi dört bin lira araya kaynamış bak, sıralamayı kaynatmışız. O zaman Ryzen beş beş bin altı yüzde elemek zorundayım. Çünkü araya işlemci farkı koyabilirim. Yani burada işlemci yükselt deyip şeyler yapabilirim burada. Böyle kalalım. Sonraki üç bin yetmiş Ti var. dört bin altmış Ti var. yirmi beş bin sekiz yüz, yirmi beş bin dokuz yüz. dört bin altmış Ti, üç bin yetmiş Ti. Burada bana soracak olursanız üç bin yetmiş Ti daha mantıklı. üç bin yetmiş Ti'nin dört bin altmış Ti'den daha fazla performans verdiğine eminim. O yüzden dört bin altmış Ti'yi burada çıkartıyorum. Yine dört bin altmış Ti beş bin altı yüz var. Burada beş bin beş yüz üç bin yetmiş Ti Arada iki bin lira fark var. Bunu kaldırıp ben beş bin altı yüz yaparsam ki zaten ekran kartı farkı da mevcut. dört bin altmış Ti'ye gerek kalmıyor. dört bin altmış Ti yine geç. dört bin yetmiş karşımıza çıktı. Ryzen beş beş bin altı yüz dört bin yetmiş. Bu kalsın. Yanında R X yedi bin sekiz yüz X T var. Şimdi bu ikisi arasında kalırsak kesinlikle yedi bin sekiz yüz X T daha iyi. Orası net. A M D'nin driver sorunları da bayağı bir azaldı. Problem çıkmayacağına inanarak otuz bir bin altı yüzlük seçeneği seçeceğim. Sonraki bilgisayar yedi bin altı yüz X T var. beş bin altı yüz ile. E burada yedi bin sekiz yüz X T var zaten. Kapat. dört bin yetmiş var. dört bin yetmişe karşı biz seçtik zaten yedi bin sekiz yüz X T'yi. İşlemcimiz zaten beş bin altı yüz. Çok bakacağımız bir şey yok. on iki bin dört yüz F'e dört bin yetmiş. Yani hala bu seçenek daha mantıklı. Bunu bu şekilde söylüyorum ama işlemciyi yükseltmek size kalmış. Hani bu şekilde taban şeklinde beş bin altı yüz işlemcili çok güzel duruyor fiyat. Tabii işlemci yükseltmeniz sizin yararınıza. Ona sonradan değineceğim. Yine dört bin yetmiş var. otuz sekiz bine çıktı fiyat. dört bin yetmiş Süper on iki bin altı yüz K F. Bunu tutacağım. on üç bin dört yüz F var dört bin yetmiş ile beraber. Sil. dört bin yetmiş Süper beş bin altı yüz X var. Bence on iki bin altı yüz K F çok daha mantıklı. dört bin yetmişe beş bin altı yüz var, geç. dört bin yetmiş Ti'ye beş bin altı yüz geç. dört bin yetmiş Süper on dört bin dört yüz F geç. R X yedi bin yedi yüz X T ile Ryzen yedi yedi bin yedi yüz X. Yanında da dört bin yetmiş Süper'le on üç bin altı yüz K. Yani ben K işlemcileri çok seviyorum. Burada bir torpil yapacağım. O yüzden Sinerji'deki bu sistemi çıkartacağım. Ama bu gerçekten mantıklı gözüken bir sistem. Hem otuz iki RAM var. Burada on altı RAM var. İkisi de kalsın ya. Elemiyorum bunları. üç, altı, dokuz, on bir tane sistemimiz kaldı elimizde. Bu sistemleri teker teker anlatalım ve videoyu sonlandıralım. İlk sistemimiz kesinlikle giriş bütçeli dostlarımızın işine yarayacak bir sistem. R X beş yüz seksen şu anda bin seksen p olmasa da bütün oyunları akıcı bir şekilde oynatabilir. Aklınıza gelebilecek bütün oyunları, bazılarını bin seksen p haricinde oynatacaktır, akıcı bir şekilde açacaktır. Ryzen beş üç bin altı yüz rekabetçi oyunlarda iki yüz F P S'in üstünü rahatlıkla görebiliyor. yüz altmış beş ya da yüz seksen hertz monitörle kullanılması güzel oluyor. Onun dışında Battle Royale olarak düşünürseniz yine darboğaz oranı az da olsa düşüklerde diyebilirim. on iki bin altı yüze harika bilgisayar şu anki piyasaya göre. İkinci sistem Ryzen beş beş bin beş yüz R X altı bin altı yüz elli X T. sekiz gigabaytlık bir ekran kartı. beş yüz S S D on altı RAM ile birlikte gelmiş. Artık bu S S D ve RAM'lere çok fazla bakmıyorum. Ama siz yine de bilgisayarı alırken içini incelersiniz, hızlarına falan bakarsınız.
Ya benim için işlemci ekran kartı uyumu önemli. Tabii ki parçaların markaları da hızları da sizin için önem arz ediyor olabilir. Ama zaten toplama sistem yapan sayfalarda, sitelerde çoğunlukla parça markaları iyi oluyor. S S D'leri gözetmekte fayda var. Bazı siteler S S D'leri bayağı yüksek koyuyor, bazı siteler düşük koyuyor. Mesela bin yedi yüze bin altı yüz hani M iki S S D'ye göre düşük. Üzerine bir şeyler eklenebiliyor mu? Mesela üç bin beş yüze çıkarsan altı yüz elli lira ek ücret veriyorsun vesaire vesaire. Ama en başta bakmamız gereken işlemci ekran kartı. O yüzden Ryzen beş beş bin beş yüz işlemci ile R X altı bin altı yüz elli X T on sekiz bin liraya çok iyi. Bunda zaten yüksek grafikli bütün oyunları açabiliyorsunuz. İşlemciniz Ryzen beş üç bin altı yüzün biraz daha yukarısı diyebilirim. Çok fazla farkı var mı? Ryzen beş beş bin beş yüz, Ryzen beş üç bin altı yüz. Çıkış tarihleri arasında farkları var. Ufak bir performans farkı var. Ryzen beş beş bin beş yüz ufak bir solluyor. Onun dışında zaten buradaki on sekiz bin lira ekran kartı fiyatı. Yani şuradan altı bin lira daha verip ekran kartını yükseltmiş oluyorsun. Ryzen beş beş bin beş yüze dört bin altmış. Bunda işlemci yükseltmenizi tavsiye ederim ama yükseltmeseniz de bir şey fark etmez. Eğer Battle Royale oynuyorsanız kesinlikle yükseltin. Veya başka yollardan işlemciye yine ihtiyacınız vardır. Yükseltmenizde bir sakınca yok. Yükseltirseniz daha iyi olur. Zaten bu ekran kartını ve bu bilgisayarların ilerisini anlatmama gerek yok. Şu ekran kartının üstü bütün oyunları zaten akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Tabii ki grafikleri yükseltmek istersiniz. Grafikleri yüksek oynamak istersiniz. O zaman dört bin altmış değil dört bin yetmiş, dört bin yetmiş değil dört bin seksen, o şekilde yükseklere doğru gidebilirsiniz. A R C A beş yüz seksen. Bu sistemde bir soru işareti bırakıyorum. A R C A beş yüz seksenin tam olarak hangi ekran kartıyla kapıştığından emin değilim. Hatta bir bakalım internette ne söyleniyor. Önceki bilgisayarımız dört bin altmış olduğu için ben dört bin altmış ile karşılaştırmak istedim. A beş yüz seksen bayağı düşükte kalıyor. Yani daha fazla siteye bakmaya gerek var mı? Bakalım bir.
Mesela dört bin altmışla karşılaştıralım. Yani dört bin altmış A beş yüz sekseni çok rahat bir şekilde sollayabildiği için burada bu fiyatı hak etmiyor diyebiliriz. on iki bin dört yüz F ile R X altı bin altı yüz X T. Bizim zaten önceden vardı değil mi bu? Burada var zaten. Ben bunun işlemcisini yükseltsem mesela ne yapsam? Hadi Ryzen yedi beş bin yedi yüz X yapayım. Ne kadara geliyor? E, yirmi bir bine geliyor zaten. E sana gerek yok o zaman yani. Ryzen yedi işlemci koyuyorum. yirmi bir bine geliyor. yirmi üç bin lira buradaki. Gerek yok. Ryzen beş beş bin beş yüz dört bin altmış Ti. Buradaki ekran kartını yükseltebiliyor muyum? Yükseltemiyorum. O zaman kalsın. Ryzen beş beş bin beş yüz üç bin yetmiş Ti. Yani yirmi beş bine zaten rakibi yok şu an. Bu da kalabilir. Ryzen beş beş bin altı yüz yedi bin sekiz yüz X T. Yani bu arada aralarındaki en iyi bilgisayar bu olabilir ya. En fiyat performans bilgisayar bu olabilir. Sonraki bilgisayar on iki bin altı yüz K F dört bin yetmiş Super. Sonraki bilgisayar Ryzen yedi yedi bin yedi yüz X. Bu ikisini zaten bırakmıştım. on üç bin altı yüz K. Evet, bu şekilde. Yani haftanın bilgisayar fiyatları bu şekilde. Açıklamaya linkleri bırakacağım. Bütçenize uygun olan sistemi sorgusuz sualsiz direkt olarak alabilirsiniz. Buradaki sistemler fiyat olarak ve performans olarak zamanın en iyi sistemleri arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.